Bugün hemen hemen ne zamandan beri Aralık ayı içerisinden şu güne yaklaşık bir aydır neredeyse. Ee, burada arkadaşlar birkaç haftadır demiş ama sis olayıyla Elazığ yine yoğun bir şekilde karşı karşıya. Yani sis dediğimiz olay insanın ruhsal durumunu etkileyebiliyor. Nefes almakta güçlük çekebiliyorsunuz. Yani önünüzü göremiyorsunuz. Dün, önceki gün köye gittim. Yani beş metre önümü göremiyordum. Ciddi ciddi söylüyorum. beş metre e, ama bir noktadan sonra sis dağıldı. Şimdi böyle bir ortamlar kazaya neden olabiliyor, sağlığımızı etkileyebiliyor, ruhsal durumumuzu etkileyebiliyor. Bir de merak ettiğimiz konu var. Çünkü geçtiğimiz sene sisle beraber değerli izleyenler deprem olayını yaşamıştık. Ve sonrasında ya sis vardı, sonrasında deprem oldu, acaba ilintili mi diye Yakup Sağlam güzel bir haber yaptı. Yine sis var. Acaba deprem olacak mı? Sis depremi, deprem sisi etkiler mi? Bunu araştırdı. Bakalım.
Bu nedenle özellikle çukur bir ovada yer alan Elazığ şehri e, sis açısından biraz daha e, fazla sisin etkisinde kalmaktadır.
Yaklaşık iki haftadır Elazığ'da yoğun bir şekilde etkisini gösteren sis ne anlama geliyor? İki haftadır etkili olmaya devam eden sis tabakası son iki gündür kenti tamamen kapladı. Kent merkezinde yer yer görüş mesafesini sıfıra düşüren sis, bin iki yüz rakımlı tarihi Harput Mahallesi'nde ise kısmen etkili oldu.
Gerçekleşen e, bu sis olayı e, normal e, karşılanması gerekiyor. E, her yıl e, gerçekleşen bir olay. E, zaten e, Elazığ'da ortalama sisli gün sayısı e, on beş ile yirmi dört gün arasında, yirmi beş gün bazı yıllar çıkabiliyor.
Son günlerde sıklıkla yaşanan bu doğal olayın nedenini Fırat Üniversitesi Coğrafya Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Taner Şengün açıkladı.
Araba egzozlarından çıkan gazların, sanayi bacalarından ve e, evlerden özellikle çıkan, e, bacalardan çıkan e, tozlar nedeniyle ova tabanında, atmosferin alt katlarında e, bir e, kirlilik oluşmaktadır. Bu kirliliğe bağlı olarak da e, bu bölgede özellikle sis oluşumu dediğimiz e, bir olay gerçekleşmektedir. Elazığ ile Harput arasında bu sis oluşumu arasındaki farkın önemli sebeplerinden bir tanesi de yaklaşık üç yüz üç yüz elli metrelik bir yükselti farkıdır. E, Harput ovadan üç yüz elli metre yüksektedir yani yaklaşık. Harput platosunda ışıma nedeniyle, yani radyasyon nedeniyle soğuyan ve ağırlaşan hava çevreden ova tabanına doğru e, hava akımları şeklinde e, yönelmekte. Yine Elazığ Ovası'nın tabanından Dolduran soğuk hava özellikle kış aylarında ve o esnada üstünde bulunan diğer hava tabakalarından daha ağır olduğu için yükselme imkanı bulamamakta.
Profesör Doktor Taner Şengün ayrıca Elazığlı vatandaşlar tarafından depremin habercisi olarak tanımlanan sisin depremle bir ilgisinin olmadığını da söyledi.
Aslında sis meteorolojik bir olaydır, normal bir olaydır. Her yıl gerçekleşen genel hava hareketlerine, atmosferik hareketlere bağlı olarak, meteorolojik olaylara bağlı olarak gerçekleşen bir olaydır. Havza, vadi ve ova tabanlarında özellikle soğuk havanın ova tabanına çökmesiyle oluşur. Sisin hava olaylarının genellikle depremle ilişkilendiriliyor fakat depremle çok, hiç çok bir ilişkisi yoktur. İnsanlar tabii bu şekilde bazen anlamlar yükleyebiliyorlar bu tarz olaylara ama çoğunlukla sisin depremle çok bir alakası olduğu henüz bir çalışmada, bir yayında, dünyada da henüz doğrulanmamıştır. Bununla bir alakası olmadığını, depremle sisin bir alakası olmadığını bizler biliyoruz.